Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün kanalımın ilk videosu arkadaşlar. Arkadaşlar size sihirbaz'a göstereceğim bir tane. Yarın da video yükleyeceğim ve bugün shorts atacağım. İlk önce burada ne var kameracı arkadaşım?
Burada kalemlikten şey var, not defteri.
Evet. Herhangi bir defter ya da kağıt.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir de efendim.
Sen neden bunları aldın?
Görürsün. Görürsün. Sihirbazlıklar bunu gerektirir. Şimdi arkadaşlar. Aa, bize bir tane daha eşya gerektiriyor. O zaman şuraya iyi bak. Bak. Orayı çek. Orayı çek. Hem şöyle bir geriden çek. Ben de. Hokus pokus. Arakadabra. Buradan bir iğne çıksın. Gel. Yakından çek.
Nasıl?
Ve buradan bir tane iğne çıkıyor. Şöyle zoomlayayım. Çıkıyor mu? Aynen. İğne çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane sihirbazlık, bir tane şey çıkardım, iğne ekledim. Şimdi arkadaşlar bu sefer düzgün çek ve önemli bir şekilde çekmeni istiyorum. Şimdi not defterimi açıyorum. Kalem çıkartıyorum bir tane. Ve bir tane bebek çiziyorum. Arkadaşlar bu ne yapacağım? Ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar ne yapacağımı söylüyorum. Size voodoo bebek yapmaya göre göstereceğim. İyi misin? İyi misin? Voodoo bebek. Hayatınızda defterde voodoo bebek gördünüz mü? Şimdi benden öğreneceksiniz.
Ben görmedim.
Şimdi defteri çek. Sen de öğreneceksin kameracı arkadaşım. Gel yanımdan çek. Orada tersten çekme. Şimdi gel gel tam buradan çek arkadaşlar, merak olsun. Ve bunun hilesini göstereceğim tabii ki. Gel. Bir tane bebek çiziyorum. Hayatınızda
Bence bu insan ya.
İnsan da bebek de. Evet. Bir tane göz çiziyorum. Gözü gördünüz mü arkadaşlar? Bir tane daha göz çiziyorum. Ve şu sağ gözünü görüyor musun kameracı arkadaşım? Tam şura bak.
Görüyorum.
Oraya iki tane çizgi attım.
Evet.
Şimdi şu kalbi var ya.
Evet.
Burayı çok iyi çekmen lazım çünkü arkadaşlar tam anlasın. Şuraya simsiyah bir şey çiziyorum. Değil mi?
Bura kalp mi?
Evet, oraya simsiyah. Şu kalbin yanına iki çizgi atıyorum.
Şimdi burayı bayağı iyi çekeceksin.
İğne iplik nerede?
Şık. Burada. Şimdi burada tam şunu yapacağız. Niye sansürlenmiyor? Şöyle bir simsiyah bir şey çiziyorum. Sonra kamerayı oynatma iyice. Çok iyi tutmam lazım. Evet, simsiyah bir şey çizdim. Şimdi iğne ipliği alıyorum. Şu iğne ipliği gördüğünüz gibi açıyorum. Açıyorum. Evet. Mustafa, şimdi burayı çok iyi çekmeni istiyorum. İyi çek. Burayı çek. Şimdi yaklaş. İyi yaklaş. Yaklaş. Heh. Gel gel gel. Yakından çek. Heh. Şuraya şunu bir batırıyorum. İyi batırdım. Gördüğünüz gibi. Ve voodoo bebeğimizin şu kalbindeki iğneyi çek. Heh. Şu bebek de siyah noktayı çek. Ve şimdi bu oynayacak. İyi çekin. İyi bakın. Son sansürlememeye çalışayım. Şöyle yapayım. Şaşırdın değil mi?
Ben de evet şaşırdım.
Her zaman şu iğneyi buraya koydum.
Bir dakika. Bu senin YouTube'un ya.
Hı.
Videoyu durdurabilir miyim?
Tabii ki gel hemen. Ha, evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şu iğne ipliğe yakından çekmeni istiyorum kameracı arkadaşım. Şöyle iyice batırıyorum bakın. Hile olmasın diye. İyice batırıyorum. Zaten hilesini de göstereceğim. Kameracı arkadaşım da anlayacak. İyi çek. İyi koydum değil mi? Bak. Yakından falan çekme. Şu siyah noktayı da çek. Hile olmasın. Yakından biraz çek. Heh, tamam. Tamam. Şöyle oynuyor bak. Bak. Kamerayı sallama. Düştü. Bir daha yapıyorum. Hile olmasın.
Ama takipçilerimiz diyor ki o sen böyle oynatıyorsun öyle de yere düşüyor. Öyle diyorlar.
O zaman inanmıyorsanız kameracı arkadaşım denesin. Evet tamam.
İstediğim yeri çizebiliyor muyum şimdi?
Yok, şu siyah noktayı çizebilirsin.
Bu.
Şöyle bir tut.
Oo, Jimbo.
Şöyle şunu batırdım.
Çok sıcak diye koyamıyoruz.
Yok, sihirbazlar her şeyi yapar. Şimdi ben değil, kameracı arkadaşım yapacak. Deneyebilirsin. Ucunu hemen açalım bir. Ucu açalım.
Hemen açayım.
Bekle.
Ucu yok.
Bekle, bekle. Ben bir çıkartayım.
Ucu var, tamam.
Var mı? Ha. Bastırmadan dene. Bekle, bekle, yanlış. Sen bastırıyorsun diye olmuyor. Bak. Oluyor. İyi odaklan.
Dur bir dakika, ben kendi ismimi yazacağım.
Oraya yazmıyorsun. Şunu oynatıyorsun sadece. Bak.
Tam onun içine kendi ismimi yazsın.
Baba, iyi bak. Gördün mü?
Tamam bir versene.
Oynuyor.
Onun içine
Bak oynadı. Odaklanmanı istiyorum sadece. Sadece odaklan. Odaklan.
odaklanacağım, tamam.
Çok iyi odaklan. Ve şuraya çizgi at. Evet.
Ne yazdı?
Evet, bir daha yap. Devam et. Bekle bekle.
Mustafa yazacağım ben. Soyadım çünkü.
Mustafa yazma. Sadece oyna. Şu siyah yeri oynatmanı istiyorum. Evet. Hadi. Gördüğün gibi. Oynuyor.
Nasıl? Bu neden mi hile var?
Tut şunu. Şimdi arkadaşlar bunun hilesini göreceğiz.
Arkada hiçbir şey yok.
Şimdi şu iğne ipliği görüyorsunuz.
Evet, herkes görüyor.
Şimdi arkadaşlar bu iğne ipliği, bu paranormal bir şey. Şu iğne iplik paranormal bir şey. Herhangi bir yere batırdım. Herhangi bir yere batırıyorum. Şuraya olsun. Evet, batırdım. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi bunu ortaya sapladım. Bu herhangi bir yere çiziyorum ve oraya iyi bakın. Kalemi de çek. Şöyle ana uzaktan. Ana. Bu paranormal bir şey. Herhangi bir yere batırıyorum. Herhangi bir yere batırdığınız gibi herhangi bir yere çizin ve paranormal gibi bir şey oluyor. Yani bu sihir değil ama paranormal. Ben bunu paranormal yaptım. Yani bunu herkes yapıyor. Bazıları da yapamıyor. Lanetli çünkü. Bilen bilir. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Arkadaşlar böyle video yapmayı istiyorsanız hemen aşağıya bir like, bir de abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.